Şimdi A ve B sayıları yedinin ardışık katı olan iki doğal sayıdır. Tamam. Demek ki A sayısı yedi K ise B sayısı yedi K artı yedi şeklinde olacaktır. Değil mi? yedi K artı yedi. E şimdi biz burada yedi K, gerçi bunu parantez almama gerek yoktu. yedi K artı bir. Şimdi K ile K artı bir ardışık sayılar olduğundan aralarında asaldır. Dolayısıyla bu iki sayının en büyük ortak böleni en büyük ortak böleni A ile B'nin en büyük ortak böleni yedidir. yediden başka şansı olma şansı yok. K burada bu şekilde. Ardışık sayı çünkü K. Şimdi e, biz biliyoruz ki ekokları da bunların e, tamam. Ekokları da ekok A B de o zaman ne olur? E, EBOB A B ile ekok A B toplamı üç yüz doksan dokuzmuş. EBOB A B yedi olduğundan ekok A B üç yüz doksan iki mi olur? üç yüz doksan iki olur. Bu iki sayının çarpımı yedi K çarpı yedi K artı bir. Biz biliyoruz ki iki tane sayının çarpımı EBOB'ları ile ekoklarının çarpımıdır. Ekoklarının çarpımıdır. Dolayısıyla burada EBOB'ları ne bunların? yedi. Ekokları ne bulduk? üç yüz doksan iki. Bunların çarpımı olacaktır. yedi ile yedi sadeleşti. Bu yedi ile bu sadeleşmesi lazım. K çarpı K artı bir eşittir. üç yüz doksan ikiyi yediye bölersek otuz dokuzun içinde yedi beş defa. beş kere yedi otuz beş. dört kalır kırk iki. altı kere yedi kırk iki. O zaman K ile K artı bir yedi, elli altıymış. Hangi sayılar bunlar? yedi kere sekiz elli altı. Bu K demek ki yedi. K yedi ise A sayısı yedi kere yedi kırk dokuz. B sayısı da iki, yedi fazlası kırk dokuz, yedi daha yedi kere sekiz elli altı olacaktır. Toplamları da dokuz, altı, on beş elde var bir. beş, dört, dokuz, bir elde on, yüz beş olarak olacaktır. Cevap şık yok ama cevabımız budur.